Okumalarıyla böyle müthiş bir zihni yaratmış Atatürk. Görüyoruz bunu. Ve bu zihinle Atatürk Ötüken'in aslını bilmiş. Ne yapmış sonra? Sonrasında Ötüken'in gerçeklerine göre Modern Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş. Ardından bu Ötüken zihni için, yani birlik olan Büyük Türk ülküsü için çalışmalara başlamış. Kimileri Atatürk Turan'a karşıydı filan diyor da bana göre öyle değil. Aslında Cumhurbaşkanı iken bu Türk halkları için de bir takım görevliler filan gönderiyor oraya. Bir takım işler filan yapıyor. Yani boş durmamış asla. Mesela onun 29 Ekim 1933'te yabancı devletlerin elçilerine bir yemek veriyor Türk Ocağı salonunda. Yani yemeğe katılan insanlarla orada konuşuyor. Onların görüşlerini alıyor. Onlardan bir genç efendim diyor, Sayın Cumhurbaşkanı diyor, tamam diyor, büyük işler yaptınız. Ama uluslara ülküler gerekir. Siz bize bir ülkü vermediniz. Bundan sonra biz ne yapacağız? Bizim burada amacımız ne olacak? Atatürk de diyor ki zaten diyor yeteri kadar konuşulmuş bu konular. Gel sen diyor. Bu Ziraat Bankası Genel Müdürü var. Onun odasına götürüyor. Bu olayın tanıkları Sebati Ataman zaten. O zaman memur. Birkaç kişi daha bunu anlatıyorlar zaten de. Onlara göre diyor ki Atatürk şu duvarda diyor büyük bir dünya haritası var diyor. Sen bu haritaya bir bakar mısın falan diyor. O sırada tabii haritada şey var. Sovyetler Birliği var. Atatürk de onu gösteriyor. Diyor ki üzerimize abanan büyük kitleye bir bakar mısın diyor. Bir düşün diyor. Bazen diyor benim uykularımı kaçırıyor bunu düşününce diyor. Evet diyor, bugün diyor Sovyetler Birliği dostumuzdur, müttefikimizdir. Onun bu dostluğuna da gerekliliğimiz vardır bizim ama bütün imparatorluklar gibi diyor Sovyet İmparatorluğu da dağılacaktır. Ve bunun içinden dili dilimizden, geçmişi geçmişimizden, inancı inancımızdan, dini demiyor bakın, inancı diyor. Bence bu da önemli aslında. İnancı inancımızdan kardeşlerimizin devletleri çıkacak diyor.